Komisyonumuz yapılan çalışma neticesinde İl Özel İdaresi 2013 Mali Yılı bütçesi içerisinde yer alan Merkez Kapalı Yüzme Havuzu projesi Gençlik Hizmetleri ve Spor Bakanlığı tarafından yaptırıldığından bütçemiz yatırım programından Merkez Kapalı Yüzme Havuzu projesinin çıkarılmasına, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün bütçe fasıllarına Ayancık Kapalı Yüzme Havuzu yapımı adı altında yeni bir yatırım faslı açılmasına, 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun 64. maddesi gereğince ortak proje kapsamında yeni açılacak olan bütçe faslına uygun görecek miktarda ödeneğin aktarılarak İl Özel İdaresi Genel Sekreterine protokol yetkisi verilmesine, yapılacak protokol karşılığında ödeneğin ve nakdinin Ayancık Belediye Başkanlığı'nın hesaplarına aktarılmasını uygun görülmüştür. <clears throat> Takdiri metindir. Komisyon üyesi Durmuş Bayrak Bey'in rapor olumludur, ek bütçe yapılmalıdır diye notu vardır.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Mehmet Bey, bunun bütçe komisyonuna gitmesi gerekiyor mu?
Evet başkanım. Bütçeyi ilgilendiren her konunun Plan ve Bütçe Komisyonu'na gitmesi lazım. Bir de bir istisna müsaade ederseniz söyleyeyim. Miktarı da meclisimizin belirlemesi lazım. Orada miktar belirtilmemiş. Tabii ki o aktarmayı yapabilmemiz için bizim rakamı da bilmemiz lazım.
Abdullah Bey.
Şimdi aynı şekilde oyun oynamaya devam ediyoruz. Ek bütçe yapılmasını uygun görmeyen daire. Şimdi bize ne diyor? Ben diyor devlet belediye işbirliğiyle Ayancık ilçemde yüzme havuzu yapmak istiyorum diyor. Bunda bir yanlışlık var mı? Yok. Peki bizim bu işleme karar verebilmemiz için önümüzde para olması gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Gerekiyor. Şimdi paranın olmadığı yerde X komisyonu bütçe komisyonuna havale etti. Komisyon başkanı da sizsiniz. Siz şimdi nereden para bulacaksınız?
Mevcut yatırımdaki paranın aktarımını yapacağız.
Hayır, bu yeni fasıl açılması diyor. Mevcut yatırım değil bu. Yani şimdi kendinizle, sizin şahsınızdan bahsetmiyorum, uygulamanız çelişmeyecek. Biz şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz 9 ilçemizi de birbirinden değerli görüyoruz. Her ilçemizin her ciddi projesinin desteklenmesinden yanayız. <laughs> Yalnız olmayan parayla meclis nereden aktarma talimatını verecek? Öteki yatırımı bozacak, bu yatırımı düzenleyecek. Sen işin geldiği zaman meclisten karar isteyeceksin. İşine gelmediği zaman meclisten karar istemeyeceksin. İşte biz bunun için buraya uyarıcı görevimizi yapar, notumuzu düşeriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Başka sorusu olan var mı?